Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Clash Royale'in yeni bölümüne beraberiz ve bu bölümümüzde arkadaşlar yeni bir denge değişikliği geliyor. Bildiğiniz gibi Supercell Bey, Supercell Bey her ay arkadaşlar ulan yeter bu kartları e, belediye mi dağıtıyor kardeşim, bu kartlar bedava mı, bunlar beleş mi diye yakındığımız kartlara bir denge değişikliği yapıyor. Yeri geliyor yükseltiyor, yeri geliyor düşürüyor arkadaşlar. Ve burada da çok hoşumuza gidecek. Aslında denge değişiklikleri var tabii ki bazılarımızın hoşuna gitmeyebilir. Ve onun dışında arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Herhangi bir denge değişikliği ya da herhangi bir güncelleme haberi geldiğinde, mesela bunu başka kanallarda da gördüm, kendi kanalımda gördüm. Adam diyor ki ya diyor kardeşim herkes de bu videoyu çekmiş. Yani yeni gelen bir şey çünkü yeni gelen bir bilgi. Hani biz bunları görüyoruz. Kanalımızı güncel tuttuğumuz için, hani güncel tutan insanlar, kanalında sürekli Clash Royale değişikliklerini takip eden insanlar bakıyor, diyor ki tamam diyor abi ben de bunu videosunu yapayım diyor. Mesela dün e, siz bu videoyu izlediğinize göre dün arkadaşlar beş altı kişi arkadaşlar e, klan şey iki versus iki yani ikiye iki savaş videosunu çekti. Bana mesela yorum geldi ve başka YouTuber'ları da gördüm. Ben sürekli takip ediyorum YouTuber'ları. Hatta yorumları da kontrol ediyorum. Adama mesela demişler ki ya kardeşim herkes de aynı videoyu çekiyor. Bunu herkese söylemiş mesela. Adam gidiyor herkese söylüyor. Ya herkes aynısını çekiyor. Herkes aynısını çekiyor diyor. Ama herkesin videosunda gidiyor. O ayrı. Bir de şey var. Ee, çekmeyen bir arkadaş vardı. İsmini vermeyeyim şimdi. Onun yorumunu almış ki ikiye iki geldi. Niye videosunu çekmiyorsun ki? Yani bu bir kişi değil tabii ki. Yani bu arkadaşlar herkes kendi kanalından mesul dediğim gibi. O şekilde yani. Neyse şimdi denge değişikliğine gelelim arkadaşlar. üç Taksim on üç yani arkadaşlar ayın on üçünde gelecek bir denge değişikliği. Denge değişikliğinde genelde bug'ları fixlemişler ve onun dışında oyunu birazcık daha dengelemek için şeyler yapmışlar. Adından anlaşılacağı gibi. Balance changes coming diyor. Şu an Türkçesi yok arkadaşlar. Siz bu videoyu izlediğinizde yani cumartesi günü e, erken saatlerde atacağım bu videoyu. İzlediğinizde belki arkadaşlar olmuş olabilir bunun çevirisi, fakat şu anlık yok. İngilizceden çevirdik. Şimdi diyor ki arkadaşlar e, cellatımızın diyor vurduğu alan yüzde on artıyor. Yani öne doğru vurduğu alan yüzde on artıyor. Ve cellatımızın arkadaşlar bildiğiniz gibi hani bir kart tam vuracağı sırada cellatın baltası e, kartın içinden girip çıktığı zaman o vuruşunu bekletip sonra devam ediyordu. Hani tam resetlemiyordu, vuruşu tekrardan başa almıyordu. Fakat o böyle bir an duruyordu, sonra hareket devam ediyor ve bu duraksama süresi bazen bize maçı kaybettirebiliyordu ki birçoğunuzun başına geldiğine eminim, inan, eminim yani gelmiştir diye düşünüyorum. Ve bu kalkıyor arkadaşlar, bir bug'dı. Supercell Bey bunu yeni fixledi. Fixleyecek daha doğrusu. Ayın on üç yani pazartesi günü fixleyecek. Onun dışında arkadaşlar cellatın bildiğiniz gibi arkaya doğru da küçük bir vurma menzili vardı. Arkaya ko- koyulan kartlara da vurabiliyordu ve o da kalkmış arkadaşlar. Ee, bu da tabii ki çok güzel olmuş çünkü cellatın herhangi bir savunma alanı yoktu arkadaşlar. Hani tam yan, yani önüne bir kart atacaktınız ve yan taraftan vurmaya çalışmanız lazımdı ki yan taraftan koyduğunuz kartların da bir kısmına vurabiliyordu. Bu da cellatın sıkıntısıydı arkadaşlar ve Tomruk Supercell'in yere göğe sığdıramadığı göklere kadar çıkardığı kart arkadaşlar artık yavaş yavaş ard arda nerf yiyerekten birazcık daha e, dengeli bir hale gelmeye başlıyor. Hasar yüzde dört azalıyor arkadaşlar. Range yani e, bırakıldığında gittiği alanda on bir nokta altıdan on bir nokta bire düşüyor arkadaşlar. Ee, ok <clears throat> bildiğiniz gibi mesela çok güzel bir combo yapıyorsunuz. Adam geliyor minyon sürüsünü bırakıyor. Siz oku atana kadar sizin devinizi, balonunuzu <clears throat> pardon ya da e, binicinizi eritebiliyordu. Bunu engellemek için arkadaşlar hani okun birazcık daha kullanılabilirliğini arttırmak için, birazcık da arenaya baskın hükme, baskın bir e, rol biçmek için arkadaşlar Hızını yüzde otuz yapmışlar. Yani attığımız zaman artık yüzde otuz üç daha hızlı gidecek ok. Bu da tabii ki de e, attığınız tank birimlerin ölmesini e, birazcık daha e, öteleyecek, daha iyi olacaktır diye düşünüyorum. Klon büyüsü arkadaşlar bildiğiniz gibi bir kartı klonladığınız zaman şarjlı kartlar için söyleyeyim ya da normal kart için de bu geçerli. Kart vururken arkadaşlar bir anda duruyor, klonlanıyor ve hareketine başlıyordu. Spa, e, Kıvılcım mesela arkadaşlar klonladığınızda tam böyle şarjlanmış kuleye vuracak, klonlayınca arkadaşlar sıfırlanıyordu. Baştan tekrardan bekliyordunuz. Aynı şey Prens'in, aynı şey Kara Prens'in geçerli. Artık böyle olmayacak. E, klonladığınız anda gidip kuleye boom vuracak arkadaşlar. Klon büyüsü de bu şekilde olmuş ki bu da kullanılabilirliğini artırılacaktır diye düşünüyorum. Klon büyüsünün çok güzel olmuş. E, Oduncuya geldiğimiz zaman Oduncunun arkadaşlar artık iskelet gibi, hani mesela iskeletlerin birinci seviyesinde altıncı seviye e, iskeletler çıkıyor. İşte altı mı lan? bir artı beş aynen, sekiz beş on üç aynen sekiz artı beş. O şekilde arkadaşlar hani bir artı beş level üzerinden, yani artı beş level üzerinden iskeletler çıkıyor. E, bu oduncu kartına da aynı şey gelecek arkadaşlar. Yani seviyesine göre normal öfkeye denk bir şey yapmışlar. Hatta öfkeden birazcık daha fazla oluyordu. Ne oluyordu onu tam anlayamadım arkadaşlar. Hani çok iyi olacağını, yani öfke konusunda normal öfkeden çok daha iyi olacağını söyleniyor. Oduncunun bakalım gelince göreceğiz. Bomba kulesi arkadaşlar e, sıralamada popülerliğini yitirmiş bir karttı. Bunun da vuruş hızını yüzde altmış altı arttırmışlar. Bu gerçekten yüksek bir rakam. Yani böyle çat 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 sürekli bomba alacak. Hani saniye başına hasar tabii ki de düşecek ama çok fazla, çok hızlı bomba attığı için bu kullanılabilirliğini arttıracak diye düşünüyorum. Onun dışında elektro büyücüye bir nerf değil de bug fixlemesi gelmiş arkadaşlar. Bunun da bir bug'ı vardı. Mesela bunu koyduğunuz zaman e, karşıda atıcı varsa, mesela siz elektroyu koyduktan sonra atıcı koymuşsa rakibiniz, ele, e, atıcı kesinlikle vuramıyordu. Ya da elit barbarlar için mesela elit barbarlar da aynısını yapabiliyordu. Hani vuramıyordu bu kartlar bu, e, elektro büyücüye. Bunu arkadaşlar birazcık daha çok böyle hafif böyle bir rakibe, karşıdaki karta vuruş e, zamanı bırakmak için birazcık yavaşlatmışlar bu reset, yani bu e, çarpma özelliğini. Tabii ki de çarpma özelliği vesaire devam edecek fakat bunu birazcık daha e, düzeltmişler diyelim. E, kasırga kartının arkadaşlar arenanın istediğiniz bir yerine atabiliyorduk. Fakat arkadaşlar kulelerin mesela kasırga kartının kilit noktası orta noktasıdır. Bütün kartları orta noktasına doğru çeker. Bir merkezi var. Sizin koyduğunuz parmağınızın gezdiği yer arkadaşlar merkez noktasıdır ve bu merkez noktasını arena kulelerine ve kral kulelerine tam no, tam denk getiremiyordunuz. Yani hani sağına soluna denk geliyordu ama tam merkezine denk gelmiyordu. Artık arkadaşlar kasırgayı kulelerin tam ortasına konuşlandırabileceğiz. Bu da e, kullanımının birazcık da eğlenceli olacağını düşünüyorum. Arkadaşlar bu şekilde siz neler düşünüyorsunuz dengeleme, dengeleme değişiklikleri hakkında ve ya kardeşim şunun da dengelenmesi lazımdı bence dediğiniz kartlar varsa yorumlar kısmına yazarsanız memnun olurum. Onun üstüne yeni bilgiler gelirse de tabii ki de güncel olaraktan paylaşmaya devam edeceğim. Ve bir de arkadaşlar tabii ki de maçlarımız olacak. iki nokta dokuzluk bir Psycho desteğiyle maç yapacağız. Hadi bakalım maçlara geçelim. Evet arkadaşlar iki nokta dokuzluk Psycho desteğimiz bu. Daha önce Kraliyet Devi ile bu tarz bir desteğiyle oynamıştım arkadaşlar. Şimdi de yine buna benzer bir deste buldum. Anılarım depreşti, bir oynayayım dedim kardeşim. Bir deneyeyim dedim, tamam mı, böyle bir deste. Bakalım nasıl olacak. Yani e, ağır ataklara karşı, ağır kombolara karşı tabii ki de sıkıntılı olacaktır.
diye düşünüyorum. Bizim amacımız e, burada kraliyet devini sürekli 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 ataraktan rakibi boğmak yapabilirsek de. Ya herkeste buz büyücüsü var ya. Harbi diyorum artık tiksindim şu karttan ya. Yani ben sevmiyorum. Bence çok güçlü bir kart değil fakat hani o yavaşlatma özelliği beni bitiriyor ya. Vallahi bitiriyor ya. Ne yapıyorsun kardeş? Madenci ya, bu çöpçü ya. Lan bak desteğe bak, Mevlana gibi. O bizim desteğe dönüyor, onun desteğe dönüyor. Neyse tamam, sıkıntı yok. Bu diyor ki şimdi bunun kraliyet dönmez, bunun daha kartları vardır falandır filandır ama bizim kraliyet döndü. bir, iki, üç. Tamam güzel. Ve çarpmayı saçma harcıyordu. Kule gidiyordu kardeş. Kule gidiyor. O iki tane cansız minyon onu öldürür. Çok güzel. Oğlum kaldırın biraz kanatlarınızı. Tamam. Bu arada, bu arada boğazım için çay içiyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ee, böyle bazen motor şey yapabiliyor böyle. Arararar. Rakip maçlarda rakip maçta tekrar katıldı. Öyle yani arkadaşlar. <laughs> Lan ne var ne yok attım ya. İyi vurduk ama oraya daha. Mesela onun buraya vurduğundan daha fazla vurduk oraya. Bir tane daha vur. Adamsın lan. Gene adamsın lan. Tamam gene adamsın. Oğlum bunun interneti kötü lan. Gitti bak gene gitti maçtan. Teşekkürler. üç taş ver de kardeş bari bir işe yarasın lan. İnternetin kötü oğlum. Bir daha gelme işte ya. Biz seni yenelim. Mutlu olalım yani. Bak altılı milyon yaptım. Deste o kadar hızlı ki altılı milyon yaptım. Bravo. Çok güzel ve üç taç alıyoruz arkadaşlar ilk maçımızda. Mükemmel ultra iyi oyunumuzda. Tabii ki rakibimizin internetinin kopmuş olması falan önemli detaylar olabilir ama ilk zaten başta biz almıştık yani hiç. Bence ağlamazsın yani internetim koptu falan diye. Taç sandığımız var. Hadi bakalım buradan güzel bir şey ver. Hızlı hızlı açıyorum abi. Hızlı hızlı açamadım lan. Oğlum bizim internetimiz de mi kötü? Hop. De. Koç başı verdi. Bol goblinli. Evet. Bağlım bağlım. Yani arkadaşlar ama çok sağlam bir combo gelirse bizi tokatlayacağını düşünüyorum. Çünkü e, deste hani böyle sağlam kombolara karşı Laut azısına karşı biraz sıkıntı. Baya, bayağı bir sıkıntı hatta. Yani sağlam kombolara karşı gitmiyor yani. Öyle de bir dalgası var. Lan birinciyle başla. Oo kardeş yürek yemişsin. Hayırlı olsun. İskelet sat be. Of abi. Var ya. Ok mok atma ya.
Tomruk atmama gerek var mı? Tabii ki de vardı. Ama onlar ölmese iyiydi be. Vallahi. Ne olabilir ki bunda ya? Dev olabilir. Arkadaşlar destekliyor beni, adamsınız. Oo golem mi? Maşallah kardeşim. Ah ah. Atla lan, adamsın. Ama şimdi işte bu arkadaki barbarları falan neyle durduracağız? Of. Aa, prenses atacak ki ya. Prenses atacak. Aa bak gitti. Pil yüzde beş. Pil yüzde beş. Aa Tomruğu niye buna doğru atmadım ki, değil mi? Bu arada sen bir gitsene kardeşim ya. La tamam ya, suyunu çıkarma, anladık yani, tamam. Barbarlarım var. Ya adam ne minyon ne minyon sürüsü olmaz, bizi bayağı yoruyor ya. Bayağı bir sıkıntıya sokuyor ama. Ee, şimdi şöyle bir şey var. Ee, toplayıcı koydu da. Prenses bizim için çok önemli ya. Alırız orayı zaten de. İnşallah başka şey atarsın lan oraya. Onlar onu kemirecek de. Üç taca mı gelecek acaba? Kuvvet ile muhtemel. Oo baba geliyor ya. Ağır bir şekilde. Abi minyon sürüsü de barbarları var. Nasıl durduracağız arkadaşlar? Taktik verin. Hadi be. Bak minyon sürüsü geliyor şimdi. Minyon sürüsü geliyor. Vallahi arkadaşlar yok ya. Bu, bu desteğe karşı tut, imkanı yok, tutmaz ya. Hani neyle savunayım? Tabii oyunda oğlum. Keyfin gıcır kardeş. O zehri de varmış. Canını yedimin. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Vallahi bu adama tutmaz ya. Bir kule aldık en azından ama taç sandığımız yoktu. O da ilginç bir detay. Ha, bu adama ne yapabilirdik? Daha hızlı kraliyet devi atsak ama Barbara ve Minyon sürüsü çok bozuyordu bizim işimizi ya. O Atatürk sar mı? Bol şans kardeşim. Teşekkürler. Biz lambur lumbur başlıyoruz izinle. Oo reis geliyor ya. Adamın hiç umurunda bile değiliz. Lan çok geriden attık ya. Güzel. Güzel. Sol taraftan biraz hasar yedik ama biz daha çok vurduk. Binicin mi var lan?
Tek atmıyor değil mi lan ona? İyi, Allah'tan tek atmıyor. Vur bir tane daha. Lan bir tane vursana. Lan nasıl prensesmişsin ya. <laughs> O domruk. İyi, onları alırız en azından. Hatta gider kuleye de vururuz. Hadi be. Aldık ki orayı. Ona da vur, adamsın be. K D adamdır. Bir tane. He daha vur. Oğlum niye sinirleniyorsun? Türküz lan ikimiz de. Kardeşim. Ne olacak yani? Bir kule vereyim ya. Bir kule al benden ya. Çok çok. Senin kopen olsun bir kule. Dırırıt. Hmm. Bilmiyorum vallahi şu an ne yapsam. Hı hı hı. Vur. Şimdi şunları da atalım. O ana kuleye vursun biraz. Hoppa, tertemiz. Şşt, tereyağından kıl çeker gibi. Güzel güzel. Vay be diyor. Kardeşim sal oğlum işte ya. Saldım lan, adamsın valla. Oğlum yedi yüz kalmış kule lan. Ya bak nasıl savunuyor, şuna bakar mısın ya? İyi lan, ona vurur tek. Bir şey atsak atalım tabii. Ayıp olmasın. Al lan burayı ya da dur dur, al burayı al. Al burayı al. Al burayı, ben sana yapacağı biliyorum. Al sen burayı al. Al burayı al. Bırakıyorum, al burayı. İki tomrukla bile alırım lan orayı. Bravo kardeşim, üç taç. Evet. Kraliyet Devci'ye karşı iyi gidiyormuş demek ki deste. Bol şans. üç maç yaptık arkadaşlar. Sonuçlar ortada, ikiye bir gittik. Güzeldi yani, fena değildi. Artı kupaya geçtik mi? Artı aynen otuz bir kupaya geçtik. Güzel. Evet, internet ne oluyor? Ha tamam, iyi arkadaşlar. Evet, bu şekildeydi. Ve alev top başımızı yapalım arkadaşlar. Güncelleme hakkında neler düşünüyorsunuz? Bu yorumlar kısmına yazarsanız çok memnun olurum arkadaşlar. Diyebilirsiniz ki ulan bu güncellemede şunlar da olmalıydı. Bu denge değişikliğinde şunlar da olmalıydı falan diyebilirsiniz arkadaşlar. Ayın on üçünde yani pazartesi günü geliyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok bakın. Hepinize iyi günler ve bay bay.